Evet arkadaşlar, 0'dan 9K serimizde 1837 kupa olmuşuz. Karşımıza da El Mancho diye bir eleman gelmiş. Klasik mızraklı yararak başladım ben. Bekliyorum, eleman bir şey attı mı? Tamam, bir tane bombacı attım. Cadısı varmış. Güzel bir kart. Yani kuvvetli bir kart. Çok sevdiğim söylenemez. Şövalye mini pekka attım. Şövalye o da alır orada. Evet. Okumu atacağım. Yani normalde atmama gerek yoktu aslında ama çok iyi savunma yapacağını düşünmedim. Çarpması da varmış. İlginç. Tamam, şövalye bir tane vurursa. Tamam, ona da gerek kalmadı. Dev atacağım savunma amaçlı. Devimi attım. Ejderi çektik. Sonra bir tane okçu. Okçular devi geçmesin. Geçti. Ya bu kadar acele etmeye ne gerek var be. Tamam, Valkür atacakmış Allah'tan yani kendimizi öyle avutalım. Minyonlar attım hızlı bir şekilde. Valkür'ü çabuk eritelim. Yani canı çok Valkür'ün. İyi de vurur yani. Bir tane vurduk, iyi. Arkadan hemen mini pekkam attım. Bombacı atacaktım. O zaman bir tık bizden daha hızlı herhalde. Destesi. Şövalye attım öne de. Şöyle bir tane de ok atacağım buraya. Çok güzel. Pekka tekler onu. İşte bak, tek okta oyunu çözdük. Tamam. Pekka iki vuruş yapar. Bir. İki vuruş yaptı. Yani senin bir şey atmanı değiştirmiyor. Bir tane minyonlar attım hızlı bir şekilde erkenden. Şu Valkür'ü temizleyelim. Minyonlar çok hasar veremez orada. Arkadan dev attım. Dev zaten anca gelir. Yani mini Pekka şöyle bir tane şövalye. Çok güzel. Şöyle bir tane ok attım. Hem ejdere vuralım. Bir tane bombacı atayım arkaya. Şöyle bombacı kraldır ya her zaman. İkinci devimi atacağım arkadaşlar. Yüzsüzlüğüm bu kadar diye. Dev attım ikinci devi. Şöyle bir tane okçu attım. Bir tane şövalye. Şöyle bir tane ok attım. Güzel. Yani çarpması olduğu için alamıyor tabi. Biz o kuleyi alacağız ama. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar.